Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün yine ahırımıza geldik. Geçen pazar sizlere video atamadım zaten. Gönderide posta bunu belirttim. Kış ayları geldiği için artık yavaş yavaş buralarda yağmurlar, rüzgarlar başladı. Zaten videoyu da biraz rüzgar altında çekiyoruz. Umarım mağdur, maruz görürsünüz bizleri. Çünkü hava olaylarından dolayı yapacağımız çok da bir şey yok. Mikrofon da alamadık. Daha mikrofonu aldığımızda her şeyi daha çok da düzelteceğiz. Yavaş yavaş artık kış sezonuna girdik. Hayvanların etrafını bir güzel kapatmamız gerekiyordu. Onları yaptık. Saman siparişlerini vermemiz gerekiyordu. Samanları sipariş verdik. Nasip olursa artık samanlarımız da gelecek. Bir yirmi otuz balyada yonca aldık. Tamamen artık kışa hazırız diyebiliriz. Birkaç çuval da yem aldık. Bakalım arpayla yem de gelecek. Ondan sonra kış sezonuna hazırlığımız başlıyor. Sizlere şöyle bir haberim var. Şöyle söyleyeyim, artık keçilerimizi satmaya karar verdik. Kendimiz de artık babamı ikna ettim, Nuri'de olduğu gibi koyuna döneceğiz. Nasip olursa bu on dört keçi, iki oğlak, bir tekemizi satacağız. Bakalım onları da artık kaç paradan veririz, ne yaparız bilmiyorum ama artık keçilerimiz satılık. Nasip olursa artık biz de sönmez ırkı veya ne bileyim sakız, dalaşlı dediğimiz ırka döneceğiz. İnşallah güzel ve muvaffak oluruz, başarılı oluruz. Yani tek temennimiz bu. Niye keçi değil de koyun derseniz, keçinin sütü biraz daha ucuz, peyniri belki biraz daha pahalı olabilir ama bizim burada süt hayvancılığı çok genelde yapıldığı için çok fazla para kazandırıyor ve üstüne üstelik bir de oğlağı satmaktansa kuzuyu satması daha kolay, daha basit ve kuzu oğlaktan biraz daha fazla para yapıyor. Şu hayvanları ben bir çevireyim.
Nasip olursa biz de bir on on beş tane artık koyun alacağız. Geçen de buraya kepçeyi soktuk. Şurada izleri görüyorsunuz. Şurada kepçe battı arkadaşlar. Karşı tarafa geçiremedik kepçeyi. Karşı tarafa geçirseydik çok güzel bir şekilde buraya karşı tarafa bir set ördürecektik ama nasip değilmiş. Yani herhalde yağmurdan çamurdan dolayı kepçe gömülmesin diye abi çok da güvenemedi. Yarı yerde kaldı, geçmedi karşıya. Halbuki çok da derin ama makine ağır olunca adam da ne yapsın yani, bir şey diyemedik. Sonra oraları da yaptıktan sonra artık burası tamamen çok güzel bir şekilde gece yaylımına falan müsait bir şekilde koyun merasına döndüreceğiz. Keçilere şöyle size göstereyim. Keçiler gördüğünüz gibi gayet toklu ve gebelik süreçlerindeler. Keçileri satma nedenimiz de işte koyuna dönmek istiyoruz artık. Yavaş yavaş kendimiz de koyunculuğa merak sardık. Kaç senedir keçicilik yapıyoruz. Ben zaten önceden beri koyunculuğa merakım vardı ama nasip olmamıştı. Artık nasip olursa koyunculuğa döneceğiz. Bakalım şu keçileri verdikten sonra belki doğumda veririz. Doğum yaptıktan sonra veririz. Belki talipli olur, talipleri olursa şimdi veririz. Çok bir acelemiz yok yani, bu konuda da bunu söyleyeyim. Yani tok satıcı diyelim ya da acele bir satılık durumu yok diyelim. Doğurduktan sonra satarsak bizim için de iyi olur. Alıcı için de iyi olur. En azından yavrularının eline alışkınken gitmiş olur veya mera sorunu çekmez diye düşünüyorum. Çünkü hayvanlarda meraya alışma dönemi biraz sıkıntılı, biraz zor süreçlerden geçiyor. Ama dediğim gibi ya inşallah güzel bir insanlara gider. Yani dediğimiz gibi keçileri satıp artık koyuna döneceğiz. Koyun merası bu şekilde, burayı da bir güzel halledeceğiz. Şu gördüğümüz köşeye de tavuk kümesini artık kuracağım. O köşeye de bir tavuk kümesi yaparız diye düşünüyorum. Yani artık yavaş yavaş buraya çeşit çeşit hayvanlar koymaya da karar verdim abi. Kazını da koyarız. Ondan sonra ne bileyim bıldırcın da koyacağım. Tavuk da koyacağım. Buraya kendime güzel ferah bir alan yapacağım. Nasip olursa burayı artık çok güzel bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Şöyle bir şey de geldi bana. Çadır faydalı mı yoksa üstüne ethernet falan mı kapatalım damların diye. Abi ben çadırı izole olarak da kullanıyorum. Yani çadır benim için bir nevi önemli. En azından kenarları falan da kapattığın zaman ne rüzgar alıyor ne bir şey yapıyor. Yani bu bizim için güzel bir avantaj oluyor. Şimdi şu kış için aldığımız önlemleri de sizlere bir göstereyim. Onlara da bir bakalım isterseniz. Buraları falan Mehmet Emin şöyle şu alanı falan ufak ufak kafesler yapıp bıldırcın falan koymayı düşünüyorum. Bakalım inşallah muvaffak olur. Şöyle.
Karnı tok hayvan nasıl belli oluyor değil mi?
Tabii.
Toklu abi hayvan toklu. Biz hayvanımıza güzel bakıyoruz. Kim ne derse desin yani. Şu, şu, şu. Ah. Şuraya bak. Nerede bulacaklar böyle regras otunu başka yerde ya. Nasip olursa koyuna dönünce her şey güzel olacak. Şimdi içerileri güzel ilaçladık. Güzel bir şekilde ilacımızı falan yerlere attık. Şu gördüğünüz alanlar zaten size attığım gönderide de belli oluyordur. Açık alanda buraları komple bir güzel battaniyelerle, halılarla kapattık. Yerlere de ilaç atacağız diye bir güzel temizledik. Ondan sonraki süreçte yerlere çok ağır bir ilaçla ilaçladık. Yani bit, pire hiçbir şekilde hiçbir şey kalmadı abi. Çok güzel oldu bu. Yani bizim için de başarılı bir dönem oldu diyebiliriz. Şunları içeri alalım galiba, geçmiyorlar. Ya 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 ya. Şu. Ah ah ah. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Ya. Vallahi bazen diyorum ki çok şanslıyız ya. İnsanların para verip de yaptığı şeyleri biz burada kendi doğal hayatımızda başarabiliyoruz yani, çok güzel. Şuraları falan güzelce kapattık. Şu yan taraftaki kapı falan aralıklar açıldı. Buralara falan battaniyeler çektik. Yani artık burası hiçbir şekilde soğuk falan almaz. Alma imkanı da yok. Şimdi sizin için bir de şurada bir sağım videosu çekeyim son kez şöyle. Belki alıcısı çıkar, keçiler gider. Şöyle keçilerin özelliğinden de bir bahsedeyim abi. Satılık İlker niye satıyorsun falan diye şimdi sorarsanız. Abi keçileri veriyoruz. Koyuna dönmek istediğimiz için. Keçileri artık nasıl söyleyeyim size? Yani buralarda çok bir mera alanı kalmadı açıkçası. Şunu söylemek gerekirse bunları artık köylerde falan bakabiliyorsunuz. Dağlık alanlarda. Yani ne bileyim mesela Küçükdere'nin tepesi veya şöyle karşıyı bir göster. Şu gördüğünüz dağ ortamlarında rahat rahat bakabilirsiniz. Ama bizim burada artık zeytinlik meytinlik aralarına keçiyi sokamadığımız için biz buralarda biraz sıkıntı çekiyoruz. Ondan sonra e, gidip de artık bu alanda komple koyun için düzleştireceğimiz için bu alana artık koyunun daha uygun olacağını düşünüyorum. Gece falan buraya kapatacağım hayvanı, evime gideceğim yani. O şekilde üç dört dönümlük bir alan on tane koyuna yetecek. Bu da güzel bir şey olacak benim için. İkinci plan, artık keçi piyasası çok düşüşe geçti diyebiliriz. Yani oğlak piyasası, süt piyasası da koyuna göre geride. Yani en azından keçi sütü sekiz on liraya gidiyorsa koyun sütü on on beş liraya gidiyor. Ha bundan iki kilo süt alıyorsun, ondan bir buçuk kilo süt alıyorsun, yine dengeliyor diyebilirsiniz ama güzel bir ırk, güzel bakımlı koyun aldığın zaman zaten o açığı kapatıyorsun ve biraz daha fazla para kazanıyorsun abi.
Gidip de biz yani diğerleri gibi çay içinde orada burada yaylım yapmayacağız. Kendimiz burada ektiğimiz faydalı otlarımız var. E, yoncamız var, oyumuz var, buyumuz var. Artık biz o şekilde şey yapacağız. Keçiler gayet güzel. Gördüğünüz gibi zaten karınları toklu, içeri sarıyor, salıyorlar. Yani sabah üç saat, akşam üç saat şekilde yiyoruz. Günde altı saat yaylımları var ve içeride yoncası, samanı, yemi hepsi aynı şekilde duruyor. Alan adam böyle hiçbir şekilde pişman olmayacak. Çok güzel bir şekilde bizlere dua edeceğine de eminim. Yani şu oğlakları falan göstermek gerekirse dersiniz oğlak bile gebe mi kalmış? Yani şöyle bir bak. Görüyorsun değil mi? Toklu.
Oo.
Allah var şimdi şöyle bir bakımlı keçi bilmiyorum da yani bu piyasada biraz zor bulursunuz.
Maşallah.
Yani şunlara baksanıza karnının tokluğuna falan. Gebe hayvan buradan gösterip burada kıvrık olur. Bak bunlarda kıvrık yok. Karnı tok. İçine göçük değil mide tarafı.
Evet.
Bu hayvanlar toklu. Şöyle bak yonca aldık. Yoncaları da bir gösterelim depoya istifimizi. Burası biraz karanlık oluyor Mehmet Emin. Gel. Bak yoncaları buraya koydum. Buraya da bir ışıklandırma yaptım. Bismillah.
Allah jeneratörle.
Işık yan <laughs> yanarsa. Ters mi bağladık ya? Yo. Heh. Bak güzel oldu. Şurada yoncalarımız duruyor.
Evet.
Yani yoncalarda yoncanın fiyatı da seksen doksan lira olmuş bu arada.
Oo. Oo.
iki yüz sene önce yirmi liraya on sekiz liraya tarladan bağlıyorduk. Bu da bizi yalan etti. Ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok.
Haydi.
Şöyle gel bir, bir de istiyorsan şöyle sağ bir video çeken mi?
Çekelim.
Dışarıya çıkartayım hayvanı o zaman. Şöyle sağım yaparken de bir video çekelim. Hadi bakalım. Yürü. Benim o keçiyi yakalayayım bak orada.
Oo.
Bak. Bunu yakalamasına bak şimdi bak. Kapattım mı gidemiyor zaten. Tamam. Nane.
Oh.
Memeye baksana.
Maşallah. Oh.
Bu halde bile
Oh.
gelmediyse bir tek bu gelmedi zaten teki. Gerisinin hepsi gebe. Bu da niye gelmedi bilmiyorum.
Best best.
Bak. Görüyor musun? İlk defa bir sağım videosu çekiyorum.
Maşallah.
Abi dediğim gibi ya keçilerin sütünü de gördüğünüz gibi memeler falan şişik hep. Bu bir bardak meme. Bunda bir işte şey var. Ama hayvanın tokluğuna, ikizliğine emin olabilirsiniz yani. Gayet güzel. Bizler memnunuz ama artık koyuna dönmenin vakti geldi bizim için de. Bakalım. Oh.
Sağım yapacağım diye bugün erken kapattım. Normalde geç kapatıyorum ben.
Oo.
Tamam.
Ortalama kaç kilo süt alabiliyoruz bundan?
Yani şu hayvandan ortalama alacağın süt iyi bakımlı bir keçiden her zaman üç kilo, dört kilo, dört buçuk kiloya kadar süt alırsın. Ama bunların ırkı da farklı.
Oo.
Ama bizim Saanen ırkı üç kilo, dört kilo arası süt verir. İyi bakımlısı. En kötüsü bile sana bir buçuk iki kilo süt verir. Ama benim şu an keçimden alacağın, şu keçiden alacağın süt üç kilo, üç buçuk kiloya yakın yani. Yani o keçilerin o yönde sıkıntısı yok. Birkaç tanesi daha çepiş. Yavru hayvan hemen çok süt vermez. İlkine gebe kaldım, meme takımını salmaz. Bak bu anaç olduğu nasıl belli? Şuraya bak, sağ sağ bitmiyor. Şimdi sana onu da göstereceğim.
Maşallah.
Allah. Maşallah. Kendin de gördüm. Bakracığını aldık. İçinde kaç litre süt var kendin bak. Allah. Sana sağ sağ bitmiyor.
<laughs> Konuşayım mı? Süt mü sağayım?
Baksana. Abi süt çok güzel, çok. Allah vallahi. Şöyle on tane on beş tane keçin olacak. Dur aşkım. Dur. Dur aşkım. Tamam.
Maşallah ya. Sütü, sütü tutunca da hayvan hiç kıpırdamıyor bile.
Kımıldamaz. Ya yabancılık yapmıyor. Alıştı artık.
Hmm.
Ya başka birisi olsa belki ürker gider. Sana memeye. Bak kış ayında bile normalde soğukta hayvan sütü keser. Bak çıkan süte bak. Safi tek sağım bir buçuk litre.
Oo.
Kafadan. Bunu her keçiden koyundan alamaz.
Ya bak küçüldü bak. <laughs>
Ne olacak? Memeleri saldı gali.
Hı. Maşallah.
Memeleri saldı. Dur bakalım şimdi öbürkünü yakalayalım. Tekeyi de tıraş ettik ha. Bak. Teke normalde sakallı da bizim. Bak. Şöyle bak. <laughs> Damat tıraşı yaptık oğlanı. Değil mi oğlum? Damat tıraşı oldu bu da.
Oo.
Aslanım benim bak.
<laughs>
Kurban olurum. Beni çok seven Mehmet Emin bak, benden kaçmaz baba, böyle başkasını falan görsün gider saldırır. Bir de teke çok boynuz atan insana. Bu beni gördü mü uysal.
Hmm.
<laughs> Bu beni görsün yeter.
Bunun boynuzu da yok be.
Yok, boynuzsuz aldık.
Ee.
Bu ırk teke çünkü. Bunu Çanakkale'den, üniversiteden getirdik biz.
Yani burada tekelerinde falan.
Bunlar boy, boynuzsuz mu oluyor?
Tabii canım bunlar ırk ırk. Fransızı var, Hollanda'sı var, Doçlar, hepsi ne arasın var bunlarda.
Hmm.
Yani bunlar nasıl diyeyim sana, koyunda nasıl diyoruz, lagon bilmem ne.
Evet.
Bunlarda da Zanası, Hollanda'sı, Fransızı, Saaneni, dağ keçisi. Ankara'da git boynuzlu dağ keçilerini görürsün. Kayada yuvarlanır mesela. Yani bunlar da cins cins. Ben kendi hayvanımdan memnunum. Yalan yok. Gidip de yalan yere aram para kazanıp da size de kötü mal satacak halim yok. Bana ilk geldiği zaman da kendiniz de biliyordunuz bu hayvanları. Hayvanların ne kadar cılız mılız olduğunu. Bir de şimdi görün abi, biz kendimiz bakıyoruz zaten, üretiyoruz bir şekilde. Ürettiğimiz maldan da para kazanıp yerine başka bir mal koymaya bakıyoruz. Yani bu işler ticaret erbabı diyelim. Biz koyuna dönmeyi tercih ediyoruz artık, yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani şimdi keçiyi sattıktan sonra da hayvancılığı komple bırakacak halimiz yok. Alışmışız, kendin görüyorsun, işten çıkıyoruz <laughs> buraya geliyoruz kardeşim. Ne yapacağız?
Evet.
Alışkanlık ve bir sevda tutku diyelim. Yoksa işten çıkıp da başkaları kahveye giderken biz burada bak geliyoruz, yem ver, suyunu ver, yaylımını yap, sütünü sağ. Eve gitmemiz ne oluyor? Sabah yedide bir kalkıyoruz, işe gidiyoruz. Akşam sekizde sekiz buçukta anca eve geliyoruz. altıda çıkıp direkt buraya geliyoruz. sekize kadar da burada duruyoruz. Yani yapacak bir şey yok.
Bir şey yok.
Bu işleri bir şekilde idare etmemiz lazım. Hayvancılık yapacak abilere de merana göre hayvan alacaksın abicim. Yerli böyle kırsal bir yerin varsa düzlük. Abi koy koyunu, hiç arkana bakma. Ama dağda yaşıyorum böyle ılgının ağacın mağacın çoksa vay abi keçiyi o zaman da hiç arkana bak. Bu her şeyi yiyor bu keçi. Allah var şimdi bunu yemediği hiçbir şey yok. Dikenmiş, ılgınmış, yaprakmış, otmuş, bumuş. Bol ya.
Ama en iyisi değil mi?
Ya tabii en iyisi o konuda iyi ama şimdi şöyle düşün yani şurada üç dört benim yerim var.
Evet.
Keçi yerde ot yemeyi çok sevmiyor ki kardeşim.
Evet.
Koyunu buraya koydum ben, buraya on tane koyunu. Bura vallahi var ya sezonu bitirttir bana. Biraz da mantıken düşünmek lazım. Babamızı ikna edemiyorduk. Şimdi babamızı da ikna ettik birader. Babamızı da ikna etmişken galiba koyuna dönmenin tam zamanı. Yoksa benim içimdeki merak hep koyun.
Aynen.
Hep koyun, hep koyun yani. Yapacak bir şey yok. Dur bakalım ben öbür keçiyi de çevireyim. Sen hiç içeri girme karanlıkta. Dur. Ne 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 ne. Aman ey. Nereye gitti? Ah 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 ah. Ya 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 kızım. Ya kızım. Ya. Hadi. Gel. Bak Mehmet Emin bu da çok sever beni. Öbürküler nasıl kaçıyor bu gitmez. Gel kızım.
Evet.
Biliyor zaten hayvan gel ya. Dön bakalım aşkım. Dön dön. Hadi bakalım. Bu sütü kesti galiba bu. Tamam. Sıkacaksın iki üç yalç ya. Başka bir şey yok.
Şöyle bitti.
Ha.
Yok abi. Diyorum ya hepsi gebe, bir belki o değil. Yoksa gebe olsa o da belki yüzde yüz keser üstü. Bak.
Hmm. Bu gebe değil mi şimdi?
Tabii canım. Baksana.
Hmm.
Karnı da tok. Bak elin içine girmiyor. Göbeği de şişirmiş.
Oo.
Yüzde yüz gebe. Oy oy. Hayvanlar güzel ya, kim ne derse desin. Veda etmek zor olacak ama yapacak bir şey yok. İşte dediğim gibi ya, böyle bu şekilde hayvanlara vereceğiz. Vedalaşmak zor olacak ama yapacak bir şey yok Mehmet Emin ya. Her türlü şeyin de böyle sevdanın da bir ayrılığı oluyor yani. Hepimiz ölümlü dünyadayız yani, hepimiz birbirimizden kopuyoruz. Bunlardan kopmak da çok zor olacak ama yapacak bir şey yok. Yani içimizdeki sevdayı da dindirmemiz lazım. Bir de koyun denemek istiyorum ben. Yani başarılı olacağıma da eminim. Başarılı olacağıma emin olmasam zaten o işe girmem. Bazı şeylerde bir atak yapmak lazım. Kazanacağına inanmak lazım. Ben keçiyle bunu başardım, yapamazsın dediler. beş keçiyi elli keçiye de çıkarttım. otuz oğlağını aldım. seksen hayvana kadar burada ben beş keçiden hayvan ürettim. Başardım mı? Başardım.
Evet.
Bunu bu şekilde koyunda da başarmak istiyorum. Ne olur onu yüz yaparım. Niye yapmayayım ki? Sonuçta yapacak olan da benim. Kendime güvenim olsun yeter ki. Dediğim gibi işte. Konumuz belli. Hayvanlar satılık. Tabii böyle isteyen olursa hayvanları tek tek veya hepsini birden de veririz. Gelip seçme de alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Biz yani kendimize güveniyoruz. İki gün sonra bizi arayıp da İlker mal bozuk falan diyemeyeceğinize emin olduğumuz için de malımızın arkasındayız. Dediğim gibi her zaman bu hayvanların arkasında durmaya da devam edeceğiz. Bakalım, dediğim gibi acele bir satışımız yok. Doğum yaptıktan sonra da satabiliriz. Ya da gidip güzel bir koyun bulup şey yaptıktan sonra da satabiliriz. Yani tok satıcı denilen tabirdenim şu an. Yani çok bir acelem yok hemen hayvanı satmak için. Belki doğurduktan sonra da verebilirim. Yani alan adama da bir engel olmasın diye, kendime de engel olmasın diye. Bakalım her şey nasip ya. İşte buralarda güzelce bir çevirdik. İyi oldu. Pazar günü ondan video çekemedik. Hepinizden özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Nasip olursa yarın veya yarından sonra yine bir çoban ziyareti videosu yapmayı düşünüyoruz, işten vakit kalırsa. Dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bugün böyle doğal bir içerik çekelim dedim sizlere. Hem böyle yaylım yaparken, hem hayvanı kapatırken, hem sağarken. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanetsiniz. Kanalımızı da videoları izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. bin dört yüz otuz beş aboneye geçtik. Daha da desteklerinizle büyüyeceğimize eminiz. Ama şu videolara şöyle söyleyeyim. Ee, sonuna kadar izleseniz benim için çok faydalı olacak. dört bin saat aşı, aşağını geçmem gerekiyor. Şu an iki bin beş yüz saati falan yaklaştım. Son bin beş yüz saatimiz kaldı. Yarıdan fazlasını açtık. Bunun konuda da bana destek olursanız çok çok teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz.